Müezza'ya mama almaya gidiyorum arkadaşlar. Bu arada nefes alınmıyor. Gerçekten alınmıyor. Kapılara mapılara su koyun arkadaşlar. Valla bu tam hayvanları da insanları da öldürür. Çöpümü de toplayayım giderken. Haydi bismillah. Bakalım mamaya kaç para vereceğim. Bunu da keyfini alıyor zannetmeyin. Doktorun söylediği için Hill's ya da Royal dedi. Vallahi Hill's 4000 lira diyor 10 kilosuna. Ben 4000 lirayı bilmiyorum. Telefona bir de daha ilaçları var eczaneden. Bir de yarın daha iğnesi var. 600 lira. Bugün de 600 lira verdim. Yani para bitmek üzere. Bu arada telefona 1000 lirada ekstradan indirim yaptı. Şöyle. Aha neyse almayacağım. Bu da dedi hediye atacaktım ya, hediye atmak yerine dedi. Nereden kap bulayım ben bunlara, su kabı? Bir yerden su kabı bulayım da. Hadi diyor aslan attım say 1000 lira da diyor benim hediye param olsun diyor. Olsun bakalım reis. Gel şuraya bir bardak su koyalım. Nasıl olsa atmışsınız. Belki bir tanesine destek olur, içer. Yoldan geçerken çoluğu çocuğu vurmazsa ya içer bir tanesi. Hatta seni daha iyi bir yere alayım, gel. Biz de gidelim Müezza Hanım'ın maması. Tabii Müezza yerken öbür de yiyecek mecburen. Umarım Royal daha ucuzdur. Şurada da şişe gördüm. Gel bakalım. Gel. Ne? Eldiven mi? Ne yapacağım eldiveni? Boş ver. İlk paketi ona verdim. Hediye paketi. Ay yere attı. Bak burası çöp. Yerden alıyorsun, yere atıyorsun. Hadi ye ye. Aa, bu arada yüzümden ter akıyor. Günün ganimeti. Ama taşınır mı? Sanmıyorum. Sen geç. Hayatta taşıyamam. Bu da dolu. Abi resmen yüzümden su akıyor ya. Böyle bir şey var mı? Bu sıcakta dışarıda çalışanları anla. Aha anlıyorum. Sen de beni anladın mı? Rahatsız model. Bilmem nenin ekürüsü. Gerçekten çok rahatsız insan var. Sende ne var kız?
Kimyasal herhalde, boş ver. Sen dezenfektan, seni dökelim buralara da kokma. Dezenfektanla yıkıyorum da çok kötü kokuyor. Bu arada da ellerim yandı. Heh, çöpçülere zarar gelmesin. Abi gelme sakın ya. Hadi ben gidiyorum. Aa, bu kadar buldum. Tut.
200 lira.
Bel çantası 200 lira, 400 lirası normali. Dört yoldan aldım. Abi su, resmen su akıyor. Şunun içinde bir sürü domates vardı şeyde. Bir sürü domates vardı. Aman orada durakta. Ben salatalık malatalık ama salatalıklar kötüydü. Gidin gidin. Aha 1.750 mama. 1.750.
Yeni yeni kediler gelmiş biliyor musun?